Değerli öğrenciler, Temel Yeterlilik Testi ve Milli Savunma Üniversitesi sınavlarına hazırlık yolculuğumuzda bugün, Orta Çağ'da Dünya konusunu hep birlikte ele alacağız. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Dersimize geçmeden önce bu tarz bilgilendirici içeriklerin devamı için kanala abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca şu an ekranda gördüğünüz ve ders boyunca takip edeceğimiz ders notlarını açıklamalar ve yorumlar bölümünde yer alan linklerden satın alarak çalışmalarınızı daha verimli hale getirebilir ve bizlere destek olabilirsiniz. Hazırsanız dersimize Çin medeniyetiyle başlayalım. Çin medeniyeti, tarihi milattan önce dört binli yıllara kadar uzanan dünyanın en köklü uygarlıklarından biridir. Binlerce yıl boyunca farklı hanedanlar tarafından idare edilen bu büyük coğrafya, ismini de Çin Hanedanı'ndan almıştır. Çin'in Orta Çağ serüvenine baktığımızda, on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru büyük bir kırılma yaşandığını görüyoruz. Bu dönemde Çin, Moğol istilasıyla karşı karşıya kalmış ve Moğol egemenliği altına girmiştir. Ancak bu yabancı yönetim kalıcı olmamış, bin üç yüz altmış sekiz yılında ülkedeki Moğol hakimiyeti sona ermiştir. Bu tarihten itibaren Çin, yeniden kendi yerel hanedanları tarafından yönetilmeye başlanmıştır. Doğudan batıya doğru ilerlediğimizde karşımıza tarihin en geniş kara imparatorluğunu kuran Moğol İmparatorluğu çıkıyor. İmparatorluğun kurucusu, asıl adı Temuçin olan liderdir. bin iki yüz altı yılında toplanan Kurultay adı verilen danışma meclisinde Türk ve Moğol boylarının kağanı seçilerek Cengiz unvanını almıştır. Cengiz Han, dağınık haldeki Moğol boylarını birleştirerek başlattığı fetihlerle devasa bir imparatorluk inşa etmiştir. Moğol toplum yapısını ve yönetim anlayışını incelediğimizde şamanizm inancının etkisini çok net bir şekilde görürüz. Şamanizm, doğa güçlerine ve ruhlara inanılan eski bir inanç sistemidir. Bu sistemde şamanların sözleri hem halk hem de yöneticiler üzerinde oldukça etkili olmuştur. Cengiz Han, devletin geleceğini düşünerek henüz hayattayken imparatorluk topraklarını dört oğlu arasında paylaştırmıştır ki bu durum Türk-Moğol devlet geleneğindeki yönetim mirasının bir göstergesidir. Şimdi rotamızı İran ve Mezopotamya'ya, Sasani İmparatorluğu'na çevirelim. iki yüz yirmi altı ila altı yüz elli bir yılları arasında hüküm süren bu devlet, iki yüz yirmi altı yılında Erdeşir tarafından İran'da kurulmuştur. Kafkasya, Mezopotamya ve İran gibi stratejik bölgelere hükmeden Sasanilerin başkentleri ise Medain, yani bir diğer adıyla Ktesifon idi. Sasanilerde yönetim biçimi monarşiydi ve hükümdar Şehinşah yani kralların kralı unvanını kullanırdı. Peki bu mutlak otoritenin kaynağı neydi? Sasani kralları kendilerine Tanrı Ahura Mazda'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak görürlerdi. Bu durum krallara tartışılmaz bir meşruiyet ve mutlak yetki sağlıyordu. Hatta bu dini meşruiyetin en somut kanıtını Sasani paralarında görebiliriz. Paraların bir yüzünde hükümdar, diğer yüzünde ise Zerdüştlük inancının bir sembolü olan kutsal ateş resmedilirdi.
Ancak her büyük imparatorluk gibi Sasaniler de düşüşe geçti. Bizans İmparatorluğu'yla girdikleri uzun ve yıpratıcı savaşlar, Anadolu'yu ele geçirip İstanbul'u kuşatmalarına rağmen onları askeri ve ekonomik olarak tüketti. Özellikle Bizans'ın güçlü donanması karşısında denizde başarısız olmaları Anadolu'dan çekilmelerine neden oldu. yedinci yüzyılda ise güneyden gelen yeni bir tehdit belirdi: İslam orduları. Suriye ve Filistin'i fetheden İslam orduları, bölgedeki Bizans ve Sasani birliklerini mağlup etti. Sasaniler, Hazreti Ömer döneminde yapılan Nihavend Savaşı'ndaki ağır yenilgiyle iyice zayıfladı ve altı yüz elli bir yılında tarih sahnesinden silindi.
Batıya, Orta Çağ boyunca varlığını koruyan Doğu Roma, yani Bizans İmparatorluğu'na bakalım. üç yüz doksan beş yılında kurulan Bizans, Anadolu, Balkanlar, Mısır, Suriye ve Kuzey Afrika gibi geniş bir coğrafyada hüküm sürmüştür. Bizans'ı Batı Roma'dan ayıran en temel unsurlar, Antik Yunan kültürü olan Hellenizm ve Hristiyanlığın bir mezhebi olan Ortodoksluk inancıydı. Siyasi yapı bakımından Roma cumhuriyetçi bir gelenekten gelirken, Bizans İmparatoru gücünü Tanrı'dan alan bir otokrat, yani tüm yetkileri elinde tutan tek liderdi. Bu görkemli imparatorluk, bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethi ile sona ermiştir. Bu dönemde Orta Asya'daki güç dengeleri de oldukça hareketliydi. Büyük Hun Devleti dağılınca bölgede bir siyasi boşluk oluştu ve Hunların bir kolu batıya, Maveraünnehir bölgesine göç etti. Maveraünnehir, Orta Asya'da iki nehir arasında kalan bereketli bir bölgedir. Batıya göç eden bu Hunlar, bir süre sonra Ak Hunlar veya diğer adıyla Eftalitler adıyla yeni bir devlet kurdular. Bölgedeki siyasi boşluğu dolduran bir diğer güçse Avar İmparatorluğu oldu. Ancak Avarların hakimiyeti, altıncı yüzyılın ikinci yarısında sahneye Köktürk Hakanlığı çıkana kadar devam etmiştir. Avrupa'ya baktığımızda ise Roma sonrası dönemin tam bir kaos içinde olduğunu görüyoruz. üç yüz doksan beş yılında imparatorluk ikiye ayrılmış, Batı Roma İmparatorluğu ise dört yüz yetmiş altı yılında tamamen yıkılmıştır. Bu yıkılış sonrası Frank, Vizigot ve Sakson gibi Germen kabileleri bugünkü Avrupa devletlerinin temellerini atmıştır. Ancak merkezi bir devlet otoritesinin yokluğu, kıta genelinde büyük bir karmaşaya yol açmış ve bu kaos ortamından Orta Çağ Avrupa'sına damgasını vuran feodalizm doğmuştur. Peki nedir bu feodalite? Feodalite ya da bir diğer adıyla derebeylik, zayıfların korunma karşılığında efendilerine sadakatle hizmet etmeyi taahhüt ettiği, gücün savaşçı lordlarda toplandığı bir toplum yapısıdır.
Roma'nın yıkılmasıyla başlayan kıtlık, yağma ve savaş korkusu, halkı can ve mal güvenliği için bölgelerindeki büyük toprak sahiplerine, yani lordlara sığınmaya itmiştir. Siyasi güç teoride krala ait olsa da, kral bu otoritesini mutlak sadakat koşuluyla derebeyleriyle paylaşmak zorunda kalmıştır. Bu sistemin temelinde, lordun korumasıyla şövalyenin askeri hizmeti arasındaki karşılıklı bağımlılık yatar. Şövalye, lordun topraklarını korumak ve genişletmek için ihtiyaç duyduğu profesyonel, iyi eğitimli ve sadık savaşçılara verilen isimdir. Avrupa'da meşruiyetin kaynağına baktığımızda ise karşımıza bir güç ittifakı çıkar. Germen kralları, Roma eyalet sistemine benzer bir yapı kurmuş ve bu birimleri kont adı verilen yöneticilerle idare etmiştir. Her eyaletin kendi ordusu vardı ve bu ordulara dük adı verilen yüksek rütbeli subaylar komuta ederdi. Krallar, önemli kararları alırken soylulardan oluşan kontlara ve ruhban sınıfından gelen piskoposlara, yani yüksek düzey kilise görevlilerine danışırdı. Burada laik ve dini otoritelerin birbirini desteklediği bir işbirliği söz konusuydu. Son olarak yönetimlerdeki meşruiyet anlayışlarını karşılaştıralım. Avrupa'da meşruiyet, kral, soylular ve din adamları arasındaki güç paylaşımına dayalı iken, Sasanilerde soylu hakimiyeti ve dini karakter ön plandaydı. Sasanilerde meclis üyeleri sadece soya bağlı hanedan üyeleri arasından seçilirdi. Oysa Moğollarda durum farklıydı. Kurultay adı verilen meclisteki görevliler, soyluğa değil liyakat esasına göre, yani kişisel yetenek ve başarılarına göre atanırdı.
Orta Çağ'ın siyasi yapılarını ayakta tutan maddi kaynaklarla dersimize devam edelim. Bu dönemde bir devletin gücü, sahip olduğu ekonomik kaynaklarla doğrudan ilişkiliydi. Örneğin, Moğol İmparatorluğu'nda coğrafi koşullar ve iklim tarıma elverişli olmadığı için temel geçim kaynağı hayvancılıktı. Bu durum, taze otlak arayışını ve dolayısıyla konar göçer, yani yerleşik olmayan göçebe bir yaşam tarzını zorunlu kılmıştır. Moğollar, hayvancılığın yanı sıra yerleşik toplumlarla yaptıkları ticarete de hayati bir önem vermişlerdir. Bizans İmparatorluğu'na baktığımızda ise temel geçim kaynağının ticaret olduğunu görüyoruz. Bizans, doğudan gelen egzotik ve değerli ürünleri Avrupa'ya pazarlayarak büyük bir zenginlik elde etmiştir. Ancak bu zenginlik beraberinde stratejik mücadeleleri de getirmiştir. Özellikle İpek Yolu üzerindeki ticaret rekabeti nedeniyle Bizans, Sasanilerle sürekli bir mücadele içerisine girmiş, bu mücadelede üstünlük sağlamak için de Türklerle ittifaklar kurmuştur. Sasani Devleti ise ekonomisini temel olarak tarıma ve topraktan alınan vergilere dayandırmıştır. Üreticiyi koruyan yasalar çıkaran ve ticaret ağlarını genişleten Sasaniler, Hint Okyanusu, Orta Asya ve Güney Rusya ticaretinde egemen bir güç haline gelmişlerdir. Peki bu ekonomik gücü koruyan askeri yapılar nasıldı?
Orta Çağ'da ordular, devletlerin varlık teminatıydı. Moğol ordusu tamamen gönüllü birliklerden oluşuyordu ve bu ordu, Büyük Türk Hakanı Mete Han tarafından binlerce yıl önce geliştirilen onlu teşkilata göre düzenlenmişti. Onlu teşkilat, ordunun on, yüz, bin ve on bin kişilik birimlere ayrılarak hiyerarşik bir disiplinle yönetilmesi sistemidir. Moğol ordusu, hafif süvari birliklerinden oluştuğu için son derece hızlı hareket etme kabiliyetine sahipti. Öte yandan Bizans ordusunun asıl gücü eyalet birliklerinden geliyordu. Ancak on birinci yüzyıldan itibaren ordunun temelini ücretli askerler oluşturmaya başladı. Bizans ordusunda İngiliz, Frank, Norman, Bulgar ve Gürcü gibi çok farklı milletlerin yanı sıra Peçenek, Kıpçak ve Uz gibi Türk boylarından askerler de görev almıştır. Gücün paylaşımı ve toprak mülkiyeti konusuna geldiğimizde toplumsal tabakalaşmanın nasıl doğduğunu anlamamız gerekir. Mezopotamya'da artı ürün, yani halkın kendi ihtiyacından fazla ürettiği tarım ürünlerinin bir merkezde toplanıp dağıtılması, toplumda sınıfların oluşmasına yol açmıştır. Örneğin, ürünlerin kaydını tutan ve dağıtımını kontrol eden din adamları toplumun en üst tabakasını oluşturmuştur. Toprak mülkiyeti sistemleri ise bölgeden bölgeye farklılık gösteriyordu. Sümerler'de toprak mülkiyeti, tapınaklara ait topraklar, kent yöneticilerine ait topraklar ve ortakçı usulüyle işletilen köylülere ait topraklar olmak üzere üçe ayrılırdı. Mısır'da durum daha merkeziyetçiydi. Tüm toprakların tek sahibi, ilah kral kabul edilen Firavun idi ve toprağı işleyen köylüler yalnızca kiracı konumundaydı. Hititler'de ise topraklar devlet hizmeti karşılığında verilen küçük ve büyük tımar parçalarına, yani kullanım hakkı devredilen toprak birimlerine bölünmüştü. Orta Çağ Avrupa'sına damgasını vuran sistemse feodaliteydi. Feodalizmde toprak sahibi soylular, yani senyörler, hem siyasi hem de ekonomik gücün tek belirleyicisiydi. Bu düzen, tarım toplumlarının tipik bir yönetim şekli olan monarşiyi, yani krallık yönetimini doğurmuştur. Feodal sistemin işleyişinde korunma ve adalet arayan serfler, yani toprağa bağlı köylüler, senyörün toprağında çalışır ve hizmet ederlerdi. Ordunun ihtiyaçları ise etrafı yüksek surlarla çevrili kalelerde yaşayan feodal beyler tarafından karşılanırdı. Bu sistemde toplum, asiller yani soylular, din adamları, burjuvalar yani şehirli tüccarlar ve köylüler olarak kesin çizgilerle sınıflara ayrılmıştı. Köylüler de kendi içinde hür köylüler ve hiçbir hakkı olmayan serfler veya köleler olarak ikiye ayrılıyordu. Toplumsal sınıflaşmanın en katı örneğini ise Hindistan'daki kast sisteminde görüyoruz. Bu sistem, toplumsal konumun doğumla belirlendiği ve asla değiştirilemediği çok katı bir sosyal düzendir.
Reenkarnasyon inancına göre, yani ruhun bir bedenden diğerine geçtiği inancına dayanarak, görevini iyi yapanların bir sonraki hayatlarında daha üst bir kasta doğacaklarına inanılırdı. Kastlar arası geçiş ve evlilik kesinlikle yasaktı. Bu hiyerarşinin en üstünde Brahmanlar, yani din adamları, altında Kshatriyalar, yani askerler ve yöneticiler, ardından Vaisyalar, yani tüccarlar, zanaatkarlar ve çiftçiler, son olarak da Sudralar, yani işçiler yer alırdı. Sistemin en altındaysa toplum dışı bırakılan ve hiçbir hakkı olmayan paryalar bulunurdu. Ticaretin mekanizmalarına baktığımızda, Asya ile Avrupa arasındaki ticaretin genellikle büyük yollar üzerinden kervanlar ile yapıldığını görüyoruz. Üç yelkenli gemilerin, pusulanın ve haritanın kullanımıyla deniz ticaretinin önemi ve güvenliği de zamanla artmıştır. Ticaret yolları sadece malların değil, aynı zamanda fikirlerin, teknolojinin, dinlerin ve kültürlerin kıtalar arasında taşınmasını sağlayan en önemli araç olmuştur. Türk devletlerinde ticaret genellikle takas, yani malın malla değişimi usulüyle yapılırdı ve en çok kullanılan değiş tokuş malı attı. Ancak Bizans, Çin ve İran gibi komşularla yapılan ticarette para da kullanılmış, bu gümüş paralara satir adı verilmiştir. Şehirlerdeki ticaret merkezleri de oldukça uzmanlaşmıştı. Kapan, un, yağ ve bal gibi belirli bir ürünün toptan satıldığı ve şehre dağıtımının yapıldığı merkezlerdi. Un kapanı ve yağ kapanı buna örnektir. Han, kervanların konakladığı ve malların depolandığı büyük yapılardır. Eğer içinde çok sayıda dükkan varsa buraya çarşı denirdi. Arasta, aynı esnaf grubuna ait dükkanların bir sokak üzerinde karşılıklı sıralandığı mekanlarken, bedesten, kumaş ve mücevher gibi değerli ve lüks eşyaların satıldığı kapalı çarşılardı. Yollar üzerindeki duraklar da ticaretin güvenliği için kritikti. Ribatlar, başlangıçta sınır güvenliği için inşa edilmiş askeri karakollardı. Ancak İslamiyet'in yayılmasıyla iç bölgelerde kalarak güvenli ticaret mekanlarına, yani kervansaraylara dönüştüler. Kervansaraylar, ana yollar üzerinde genellikle bir günlük yol olan otuz beş veya kırk kilometre aralıklarla inşa edilmiş devasa yapılardır ve vakıf sistemiyle, yani kamu yararına çalışan sosyal kurumlar aracılığıyla işletilirlerdi. Ayrıca haftanın belirli günleri kurulan yerel pazarlar ve yılın belli zamanlarında uluslararası katılımla kurulan panayırlar, bugünün fuarlarına benzeyen büyük ticari etkinliklerdi. Tarihin akışını değiştiren ticaret yollarını incelediğimizde ise dört ana hat karşımıza çıkar. Birincisi, Pers İmparatoru Darius tarafından yaptırılan ve Anadolu'da Sardes'ten başlayıp Pers başkenti Sus'a kadar uzanan Kral Yolu'dur. İkincisi, Çin'den başlayıp Orta Asya üzerinden Anadolu ve Avrupa'ya ulaşan, Doğu ile Batı arasında bir kültür köprüsü olan İpek Yolu'dur. Bu yola hakim olan devlet, dünya siyasetine yön vermiştir. Üçüncüsü, Çin'den başlayıp Sibirya ve Hazar üzerinden Doğu Avrupa'ya uzanan, değerli hayvan kürklerinin taşındığı Kürk Yolu'dur.
Dördüncüsü ise Hindistan'dan başlayıp deniz yoluyla Mısır ve Suriye limanlarına ulaşan baharat yoludur. Zamanla bu yolların kontrolü Müslüman devletlerin eline geçince, İslam dünyasının zenginliği Avrupalıların iştahını kabartmış ve bu yolları ele geçirmek amacıyla Haçlı seferleri başlamıştır. Ancak bu seferler askeri olarak Avrupa için büyük bir hayal kırıklığıyla sonuçlanmıştır. Son olarak ekonominin kilometre taşlarını bir zaman çizelgesiyle özetleyelim. Milattan önce yedinci yüzyılda Anadolu'da Lidyalılar tarafından ilk para basıldı. Milattan önce altıncı ve dördüncü yüzyıllar arasında Pers İmparatoru Darius kral yolunu inşa ettirdi. Milattan sonra altıncı ve sekizinci yüzyıllarda Köktürk Devleti İpek Yolu hakimiyeti için Sasaniler ve Bizans ile büyük mücadeleler verdi. Milattan sonra on birinci yüzyılda ribatların kervansaraylara dönüşmesiyle ticaret yolları yaygınlaştı. bin doksan altı ile bin iki yüz yetmiş iki yılları arasında ticaret yollarını ele geçirmek amacıyla Haçlı seferleri düzenlendi. on üçüncü yüzyılda ise Moğol istilaları sonrası İpek Yolu eski önemini yitirmeye başladı. Değerli arkadaşlar, özetle Orta Çağ'da güç, toprağa, ticarete ve bu kaynakları koruyan askeri disipline dayalıydı. Ekonomik rekabet sadece savaşları değil, aynı zamanda kültürlerin ve medeniyetlerin birbirini tanımasını sağlayan ticaret yollarını da şekillendirmiştir.
Orta Çağ'ın askeri yapılarını şekillendiren Batı Avrupa'daki feodal sistemle dersimize devam edelim. Feodal ordu yapısı sekizinci yüzyılda Franklar tarafından geliştirilmiş bir askeri düzendir. Bu sistemin temelinde kralın askeri masrafları karşılamaları karşılığında soylu şövalyelere fief adı verilen toprakları bağışlaması yatmaktadır. Şövalyeler aldıkları bu topraklar karşılığında krala bağlılık yemini eder ve onun profesyonel savaşçıları olurlardı. Ancak at, zırh ve kılıç gibi tüm teçhizatlarını kendileri temin etmek zorundaydılar. Bu sistemde serf dediğimiz toprağa bağlı ve hiçbir hakkı olmayan köylüler, fakir oldukları için orduya nadiren alınırlardı. Zira askerlik o dönemde sadece soylulara özgü bir onur görevi olarak kabul ediliyordu. Fakat feodal orduların ciddi zayıf yönleri vardı. Merkezi bir siyasi birlik olmadığı için ordular küçüktü ve uzun süreli seferler düzenleyemezlerdi. Ayrıca vassal dediğimiz, krala bağlılık yemini etmiş ancak kendi bölgelerinde otorite sahibi olan soylular sık sık kralın otoritesine karşı çıkabiliyorlardı. Zamanla Avrupa'da savaşların niteliği değişmeye başladı. Orta Çağ Avrupa'sında kara savaşları genellikle şövalyeler, okçular ve gelişmiş kuşatma teknikleri etrafında şekilleniyordu. Ancak on dördüncü yüzyıldan itibaren İngiltere ve Fransa gibi krallıklar, feodal birlikler yerine maaşlı askerlerden oluşan daimi ordular kurmaya başladılar. Bu da tarihte askerliğin profesyonel bir meslek haline gelmesini sağladı. Bu dönemin en dikkat çekici grubu, disiplinleri ve üstün savaş yetenekleriyle ün salmış olan İsviçre piyadeleridir. Özellikle falanks adı verilen, mızraklı piyadelerin yan yana gelerek oluşturduğu kare şeklindeki savaş dizilimi, aşılması zor bir duvar gibi düşmana karşı büyük bir üstünlük sağlamıştır.
Şimdi rotamızı Bozkır'ın disiplinli güçlerine, Türk ve Moğol ordularına çevirelim. Konar göçer yaşam tarzının bir parçası olarak bu askerler son derece dayanıklı, disiplinli ve çetin savaş koşullarına uyumluydu. Türk ve Moğol ordularının temelini hız ve manevra kabiliyeti çok yüksek olan hafif süvari birlikleri, yani atlı okçular oluşturuyordu. Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu Cengiz Han, Türklerin binlerce yıl önce geliştirdiği onlu sistemi kullanarak çok güçlü bir askeri ve idari yapı kurmuştur. Onlu sistem, ordunun ve toplumun on, yüz, bin ve on binlik birimlere ayrılarak hiyerarşik bir düzen içinde yönetilmesidir. Bozkır savaşçılarının bu üstün hareket kabiliyeti, Haçlı seferleri sırasında Frankları o kadar etkilemiştir ki onlardan faydalanma yoluna gitmişlerdir. Bozkır ordularının en büyük özelliği sürekliliğidir. Yerleşik toplumların aksine her an savaşa hazır bir ordu millet anlayışı hakimdir. Bu disiplinli yapıda gerektiğinde kadınlar da savaşa katılarak savunmaya destek verirlerdi. Silah teknolojisinde ise oklarını çok daha uzağa atabilen gelişmiş kompozit yayları icat ederek teknik bir üstünlük kurmuşlardır. Ancak bu orduların en büyük zorluğu, kuşatma teknolojilerinden yoksun olmaları nedeniyle etrafı sağlam surlarla çevrili şehirleri düşürmekte güçlük çekmeleriydi. Bir diğer önemli güç odağı olan Sasani ordusuna baktığımızda, onların da Türk ve Moğol ordularındaki gibi onlu sistemi kullandığını ve bu sayede etkili bir komuta zinciri kurduklarını görüyoruz. Sasani ordusu tek bir milletten oluşmaz. Farklı etnik gruplardan meydana gelen çok çeşitli bir yapıya sahipti. Ordunun kaynaklarını ise devlete bağlı kavimlerin gönderdiği birlikler, profesyonel ücretli askerler ve savaşlarda ele geçirilen esirler oluşturuyordu. Bizans İmparatorluğu'nun askeri yapısı ise daha karmaşıktır. Ordu, başkentteki merkez kuvvetleri, eyalet askerleri, bağlı devletlerin yolladığı yardımcı kuvvetler ve ücretli askerler olmak üzere dört ana bölümden oluşurdu. Özellikle on birinci yüzyıldan itibaren ücretli askerlerin önemi artmış ve imparatorluğun askeri yapısını temelden değiştirmiştir. Bu dönemde Bizans ordusundaki ücretli askerlerin büyük bir kısmını kendi komutanları yönetiminde savaşan Türkler oluşturuyordu. Tarihin akışını değiştiren bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı sırasında Bizans ordusunda görev yapan Peçenek, Kuman ve Uz gibi ücretli Türk birlikleri, karşı taraftaki soydaşları olan Selçukluların tarafına geçerek savaşın sonucunda belirleyici bir rol oynamışlardı.
on dördüncü ve on beşinci yüzyıllara geldiğimizde ise savaşın yüzü kökten değişmiştir. on dördüncü yüzyıldan itibaren İngiltere ve Fransa maaşlı piyade kıtalarıyla daimi ordular kurarken, Osmanlı Devleti bunu çok daha önce on dördüncü yüzyılda Yeniçeri birlikleriyle başarmıştır. Ayrıca bin üç yüz otuz bir yılından itibaren top ve tüfek gibi ateşli silahların savaş meydanlarında kullanılmaya başlanması, dünya askeri tarihini geri dönülemez bir biçimde dönüştürmüştür.
Tüm bu askeri gelişimlerin arkasında yerleşikler ve konargöçerler arasındaki temel bir çatışma yatar. Yerleşik toplumlar tarımsal üretimde uzmanlaşmışken, konargöçerler hayvancılığa dayalı ekonomilerinin yetersizliği nedeniyle yerleşiklerin mallarını ticaret veya savaş yoluyla ele geçirmek istemişlerdir. Bu iki dünya arasındaki çatışmalarda askeri yetenekleri sayesinde genellikle konargöçer toplumlar üstünlük sağlamıştır. Dersimizin ikinci önemli ayağı olan hukukun gelişimi konusuna geçelim. İlk siyasi topluluklarda hukuk, başlangıçta yazılı olmayan ve toplum hayatını geleneklerle düzenleyen töre adı verilen sözlü kurallardan oluşuyordu. Zamanla bu geleneksel kurallar herkesin uyması için yazılı hale getirilmiştir. Bugün modern Avrupa hukuk sistemlerinin temelini Roma İmparatorluğu'nda gelişen hukuk kuralları oluşturmaktadır. Roma hukuku, milattan önce yedi yüz elli üçten İmparator birinci Justinianus'un milattan sonra beş yüz altmış beş yılındaki ölümüne kadar uygulanan kuralları kapsar. Bu kanunlar, soylu patricilerin keyfi uygulamalarına karşı çıkan halk sınıfı pleblerin isyanları sonucunda hazırlanmıştır. Roma hukuk sisteminin en önemli basamağı olan on iki levha kanunları, modern hukukunda temel taşını oluşturur. Bu süreci zirveye taşıyan ise Justinianus kanunlarıdır. beş yüz yirmi yedi ila beş yüz altmış beş yılları arasında Doğu Roma İmparatoru Justinianus, dağınık haldeki Roma kanunlarını bir araya getirerek düzenlemiştir. Bu kanunlar, özellikle aile, kişi ve miras hukuku konularındaki düzenlemeleriyle günümüz medeni hukukunun temelini oluşturur. Ayrıca tarihte ilk defa devlet ile vatandaş arasındaki ilişkileri düzenleyen kamu hukukuyla vatandaşların kendi aralarındaki ilişkileri düzenleyen özel hukuk ayrımı yapılmıştır. Ceza anlayışında ise suçluyu iyileştirme amacı güdülmüş, hapis cezası yerine suçlular manastırlara kapatılmış, ağır suçlarda ise sürgün veya servete el koyma cezaları verilmiştir. Asya'da ise Cengiz Han Yasası, bir diğer adıyla Büyük Yasa, Moğol İmparatorluğu'nun hem hukuk hem de askerlik işlerini düzenleyen resmi kanunlarıdır. bin iki yüz altı yılında kurultayda kabul edilen bu yasalar sadece Cengiz Han tarafından oluşturulmamış, nesillerdir aktarılan Türk-Moğol törelerinin yazılı ve düzenlenmiş halidir. Bu yasalar, İslamiyet'i kabul eden Altın Orda ve İlhanlılar gibi Moğol hanedanları tarafından da uzun süre uygulanmaya devam etmiştir. Özetlemek gerekirse, Orta Çağ dünyasında askeri yapılar feodaliteden profesyonel daimi ordulara ve ateşli silahların kullanımına doğru evrilmiştir. Hukuk alanında ise sözlü geleneklerden Roma ve Justinianus kanunlarıyla günümüz modern hukuk sistemlerine uzanan bir kurumsallaşma süreci yaşanmıştır. Bu değişimlerin her biri bugün içinde yaşadığımız modern devlet ve toplum yapısının temellerini atmıştır. Değerli arkadaşlar, dersimizi burada bitiriyoruz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yeni konulardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Açıklamalardaki linklerden ders notlarımıza ulaşabilirsiniz. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan ünite ünite çıkmış tarih sorularının linkini açıklamalar bölümünde paylaşacağım. Bu soruları da mutlaka çözelim. Bir sonraki tarih dersinde görüşmek üzere, hepinize başarılar dilerim.